Mesela sekiz yıl...
Komutanım, bir de o Milli Güvenlik Kurulu kararlarının taslak olarak ortaya çıkma sürecinde aslında orada değinirseniz o sürecin hani o daha
Tabii tabii. Tabii. Tabii hay hay. Peki onu da söyleyelim. Şimdi bakın Cumhurbaşkanı yönetiyor. Hani diyorlar ki işte orada o dönemde Başbakan, Başkan Cumhurbaşkanı, Başbakan, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, orada Başbakan Yardımcısı da var Tansu Hanım. Onun haricinde de Genelkurmay Başkanı, Üst Kuvvet Komutanı ve Jandarma Genel Komutanı'ndan oluşuyor bu. Efendim askerler bunları hazırladı, getirdi ve Erbakan'a dayattı. Zorla imzalattı. Bu yirmi sekiz Şubat davası sürecinde mahkemede hakimlerin en çok cevabını aradıkları konulardan bir tanesi oldu. Hemen Erbakan'ı işte boncuk boncuk terlettiler de onu zorla şey yaptılar. Var mı böyle bir şey diye. Bir, dönemin şu anda kendisi de cezaevinde M G K Genel Sekreteri Havacı Orgeneral İlhan Kılıç Paşa'mız, Allah selamet versin, seksen altı seksen yedi yaşlarında şu anda. Dedi ki bakın dedi, Milli Güvenlik Kurulu devletin en üst kademesindeki insanların buluştuğu ve nezaketin hakim olduğu bir yer. Orada kimse kalkıp da birbirine laf maf atamaz, sertçe şu bu falan konuşamaz. Orada sözü alan herkes cevabı verirken önce sözüne Sayın Cumhurbaşkanım diye başlar. Yani Cumhurbaşkanına yönelik konuşur. Dolayısıyla hiçbir şekilde orada bir nezaketsizlik ortamı olmamış. Şimdi burada o maddeler, az önce dedim ya, Genelkurmay, MİT ve Emniyet'in bu briefinglerinden sonra, tanıt, tanıtımlarından sonra maddeler ortaya çıkıyor. Cumhurbaşkanı diyor ki, hatta şey, İlhan Kılıç Paşam aynen mahkemede de şöyle söyledi. Bakın diyor, siz Sayın Başkan, siz diyor Katibe Hanım'a işte şunu yaz kızım dersiniz diyor ve o yazar, önünde bilgisayarında yazar. Ben de diyor opozisyondaydım. Cumhurbaşkanı bana şunları yaz dedi ve yazdık. Sonuçta yirmi üç yirmi dört madde çıktı. Bir tekrar okuduğumuzda, baktığımızda bu maddeler ya uzun oldu. Birkaç tanesi birbiriyle aynısı oldu. Biz bunu kısaltalım dendi ve on sekiz madde o şekilde düşürüldü bunlar. Fakat gece yarısı olduktan olduğu için ve herkes artık yoruldu. Gece yarısı, çünkü şöyle bir işleyiş var. Milli Güvenlik Kurulu'nda bütün kararlar alındıktan sonra toplantı sona ermeden herkes çay kahve içmek için lobiye geçer. Bir dinlenme molasıdır. O arada genel sekreter bu alınan kararları bir daktiloya çeker ve ondan sonra da oradaki herkese imzalatır. O şekilde. Fakat o gün çok yorulduğu için merhum Demirel der ki, İlhan Paşa, biz hepimiz yorulduk. Sen bunu, bu, bu bir şimdi temize çekmesi zaman alacaktır. Ayrılalım. Sen bunu temize çektikten sonra getirirsin, imzalarız. Bakın imzalama meselesi bu şekilde ortaya. Yok işte imzalamadı da etmedi de Erbakan'a boncuk boncuk terletildi de. Şimdi bakın Erbakan'ın boncuk boncuk terletilmesine ilişkin bir fotoğraf var. Başka bir yerde çekilmiş bir fotoğrafı sanki M G K'da yapılmış bir, çekilmiş bir olay gibi gösteriyorlar. Bugüne kadar bunun propagandasını yaptılar. Kamuoyu, toplum bunun böyle olmadığını bilsin bir.
İkincisi, o mahkemede bakın Meral Hanım, Meral Akşener şu anda sağ, İYİ Parti Genel Başkanı. Dönemin Milli Savunma Bakanı Turan Tayan ve dönemin Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller mahkemede bunlar kendilerine soruldu. Orada dendi size bir nezaketsizlik bir şey oldu mu? Tansu Hanım da dahil olmak üzere önce Meral Hanım hayır dedi, böyle bir şey söz konusu değildi. Turan Tayan hayır dedi, asla böyle bir şey olmadı nezaketsizlik anlamında. Tansu Hanım dedi ki kimin haddine dedi. Kimin haddine burada baskı yapmak, zorlamak bilmem ne. Ama askerlerin işte beden dilleri böyle bir şey yapmadılar ama beden dilleriyle işte yüzleri asıktı bilmem gibi böyle bir kendince bir değerlendirmeyle buna gitti. Dolayısıyla orada bir nezaketsizlik olmadığı ortaya çıktı. Ha peki, güzel hatırlattınız imzalatma meselesi. Ertesi gün İlhan Kılıç Paşa kalkıyor başbakanla düzenledikten sonra başbakanlığa gidiyor ve imzaları almaya. Birkaç imzayı aldıktan sonra başbakana gittiği zaman Erbakan'ı yerinde bulamıyor başbakanlıkta. Diyorlar ki meclistedir. Meclise gidin orada imzalatırsınız. Ya diyor ben üniformayla işte millet laf ediyor, söz ediyor. Üniformayla meclise gitmek istemiyorum. Sonra gelirim. İkinci gün tekrar gidiyor. Ertesi gün yine gittiğinde yine Erbakan mecliste Çiller'le karşılaşıyor. Çiller'e anlatıyor. Diyor ki ya işte Erbakan için geldim. Aa diyor ya onu burada bulamazsınız, meclise gidin. Ya diyor Sayın Bakanım bu üniformayla gitmek istemiyorum diyor. E ver o zaman diyor ben imzalatayım. Şimdi o M G K kararlarını alıyor Çiller, götürüyor Erbakan'a, imzalatan Çiller. Yani işte Erbakan imzalamadı. Askerler zorla imzalattı. Bakın bunların hepsi lafı güzel, hepsi palavra, hepsi propaganda. Dinleyenler, izleyenler, kamuoyu bunları bilsin. Şimdi hatta ertesi günü, ertesi günü gazeteler işte bilmem askerin yirmi şartı, zehir zemberek açıklama şu bu falan derken Erbakan'ı terlettiler diye konuşurken Erbakan bir Mart'ta şu ifadeyi kullanıyor. Bakın M G K toplantısına ilişkin medya açıklamasında duyduğum büyük bir sevinci ifade etmek istiyorum. Saatlerce Türkiye'mizin her türlü meselesini baştan sona gözden geçirdik. Bütün konularda tam bir görüş birliği içinde olduğumuzu gördük. Hükümetiyle, askeriyle devletin zirvesi birlik beraberlik içindedir. Bildiride, bildiride de her şey çok mükemmel bir şekilde ortaya konmuştur. Bu Erbakan'ın sözleri. Yani yirmi sekiz Şubat'tan bir gün sonra, bir gün sonra. Ha yani demek istediğim, kamuoyu şunu bilsin, izleyenlerimiz şunu bilsin. O M G K toplantısı ne bir muhtıradır, hükümete verilmiş muhtıradır, ne zorla imzalatılmıştır. İmzalatılmadığını şimdi devamında açıklayacağım. Böyle bir şey olmamıştır. Nitekim aradan on üç gün sonra on üç Mart'ta, hani M G K kararları nedir? Bir tavsiye niteliğindedir. on üç Mart'ta o tavsiye kararları Bakanlar Kurulu'nda gündeme gelir. O Bakanlar Kurulu tutanağını biz mahkemede, tırnak içinde yine sanıklar olarak dedik ya, eğer bir baskı falan varsa Bakanlar Kurulu'nda bu e, anlaşılır. Bunu getirdim. Şimdi bu gizli gizlilik dereceli diye vermediler. Bir naip hakim atadılar. Naip hakim gitti. O tutanakları, Bakanlar Kurulu tutanaklarından bir özet, dört sayfalık özet çıkartarak geldi. O kitapta bu özette olduğu gibi var. Şimdi orada iki kişi katılmıyor. O da Ankara dışında oldukları için birisi merhum Yıldırım Aktuna, birisi Abdullah Gül, Başbakan Yardımcısı. Şey düzeltiyorum, devlet bakanlarından bir tanesi. Bunların haricinde bütün bakanlar orada. Sayın bakanlardan bir tanesi diyor ki M G K kararlarını okuyorum. Bakın o on sekiz maddeyi okuyor ve önce Tansu Hanım söz alıyor. Aldığında diyor ki efendim biz M G K anayasal bir kurumdur. Biz de orada gündeme gelen konuların takipçisiyiz, destekçisiyiz parti olarak ve alınan kararların aynen tatbik edilmesini istiyoruz, uygulanmasını istiyoruz. Çiller bunu söylüyor Bakanlar Kurulu'nda. Arkasından konuşan, zaten iki kişi var konuşan, başka da konuşan yok. Erbakan söz alıyor. Diyor ki Sayın Başbakan Yardımcıma aynen katılıyorum. Çok haklıdır. Biz de diyor ilk hükümet olarak bu kararların arkasındayız. Dolayısıyla bunlar uygulanacaktır. Şimdi bu alınan bu konuşmalar Bakanlar Kurulu'na geçen konuşmalar. Nitekim ertesi gün Erbakan başbakan olarak bütün bakanlıklara bir direktif yayınlıyor. Diyor ki M G K kararları ektedir. Bu kararların gereğini bütün bakanlıklar kısa, orta, uzun vadeli olarak yapacaklardır. Benden, yani başbakanlıktan istediğiniz bir takım şeyler olursa da bu konuları bana düzenli olarak bildirin. Biz de gerekli tedbirleri alalım. Şimdi <laughs>
Komutanım burayı bir kısaca toparlayabilir miyiz? Yani şöyle değil mi? Şimdi yirmi sekiz Şubat'ta Milli Güvenlik Kurulu kararları alınıyor. Ertesi gün bu imzaya çıkılıyor.
evet.
Tek tek dolaşıyor Kılıç Paşa'mız. Bu imzalatıldıktan sonra on üçünde, on üç Mart'ta Bakanlar Kurulu toplanıyor. Bu Bakanlar Kurulu'ndaki kararları siz dava sırasında, yani yirmi sekiz Şubat davası sırasında talep ediyorsunuz, öyle geliyor. Herkes baskı var derken burada bir baskı olmadığı ortaya bu şekilde çıkmış oluyor.
Evet, evet, evet.
Öyle değil mi?
Evet, doğru. Çünkü o mahkeme sürecinde daha tarihi o kadar önemli bilgiler ortaya çıktı ki ama bunlar hiç söylenmiyor. Bunlar kamuoyuna hiç duyurulmuyor. Tamamen bakın yirmi sekiz Şubat hala söylüyorum. Onun için tekrar teşekkür ediyorum. Yani beni buraya bu gibi şeylere çağıranlara hiç olmazsa anlatma fırsatı veriliyor. Kamuoyu bunları bilmiyor ya. Ya hala bana işte Twitter'da, şurada burada, sosyal medyada işte o Erbakan'ı boncuk boncuk terleten komutanlar mı?
Evet.
Ya halbuki bakın o boncuk boncuk terletti denilen iki kişi, şu anda on dört komutanımız var. Onların iki tanesi M G K'da, bir tanesi Ahmet Çörekçi Paşa, bir tanesi de İlhan Kılıç Paşa. İlhan Kılıç Paşa'nın oy hakkı bile yok. O sadece dediğim katip yazıyor. Sadece oy hakkı olan Ahmet Çörekçi Paşa. Ve yani insanlar bu şekilde sanıyorlar. Erbakan'a zorla imzalatıldı. Böyle bir şey yok.